Ta-da! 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 Ta-da!
Evet, herkese selam arkadaşlar. Gerçekten uzun bir sürenin ardından video atıyorum kanala. Geri dönüş yaptığımı bildirmek için. Ultimate Custom Night oynayacağız. Niye bilmiyorum ama izleniyor bu. Hem siz görün diye. Sonra da zaten başka videolar gelir. Lafı fazla uzatmayalım. O zaman geçelim. Vantilatörü Space'le mi kapatıyorduk sanki? Sanki. Aynen. Space'le kapatıyorduk. Şimdi şu an Foxy var. Behçet'in müzik box'unu kapatıyor. Jumpscare yiyeceğiz. Pardon. Sıcaktasın bir Freddy gelsin. Oğlum yine jumpscare yiyeceğim ya. Üf, pardon. Tamam, 90'dan şimdi gitsin bu.
Uh-oh, how unfortunate.
Hayır ya.
Uh-oh, how unfortunate.
O da ayva yedik şu an.
I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Abi git lütfen, git ya. Lütfen git ya abi. Acaba ne eklendi ya? Tamam, bu eklenmiş. Birader gideceğim mi? Sen de kapıya gel artık ya. Şu anda 60 derece alayım. Ya gel artık kapıya ya. Oğlum kapıya gel, kapıya. Çok iyi, çok iyi şu anda. Tamam, tekrar açabilirim artık. 123 şarjım var. 4M ol, 4M ol. 4M ol. Hadi ya. Oğlum %18 şarjım kaldı daha. 4M bile olmadı.
Yar, what can I do for
A few moments later.
Bir sen eksiktin biliyor musun? 20 saniye dayanabilir miyim? Kapıyı kapattım aga. %1 ver. %1 ver. Oh.
A few moments later.
Tamam, direkt kapat. Freddy'nin gelmemesi için Freddy gelecek aga. Freddy gelmesi gerekiyor ki Freddy de gelsin zaten. Ben Freddy'nin gelmesini istiyorum. Freddy gel şöyle. Freddy gel artık. Bak oğlum şu vantilatörü kullandığımda aşırı hızlı bak. Bak saniyede abi şu an şarj fazla hızlı bitiyor. Şuna bak oğlum. Soundproof ne demek onu da bilmiyorum bu arada. Yine aga 90'dan aşağı şey gelecek yoksa. 3M olması için daha çok var ya. Ve %63 şarjım var. Bak 3M olsun. %60'dayken gelse aslında var ya. Tamam yallah. Tamam, biraz şarj yiyeceğim şu anda mecbur. Hadi abi %50 olsun. Abi idare etmek çok zor. Hele hele şarjı idare etmek fazla zor.
Çok sıcak olunca ne oluyor? Şu an çok merak ediyorum. Açacağım aga, korkuyorum da bir taraftan bir anda jumpscare yerim diye. Aga daha 4M olmadı ve büyük ihtimalle adamsın sen.
Yar, how may I be of service to ya?
Abi Soundproof ne? Ne yaptı şu anda? Bilmiyorum ama bir şey yaptı ama ne yaptı bilmiyorum. Freddy yakında. Şu an şarj bayağı hızlı bitti. Az bitti. Hız bayağı hatta. İyi abi. Freddy'nin gelmesini beklemem lazım bak. Freddy. Oğlum Foxy çıkmış ya. Bacağı şurada zaten. Ayvayı yiyeceğiz. Çok iyi. Şu an tek sıkıntım Foxy. Abi.
Yar, what can I do for ya?
Adamsın. Sen 60 dereceyi indir, adamın dibisin. Adamın dibisin oğlum. Tam yerinde geldin gerçekten. Tam 4.5 oldu mu kurtuluyorum. Foxy çıkma öyle, döverim seni bak. Elimin hayır ya. 10 saniye. Hadi. Abi yaptık yaptık. Vallahi yaptık. Ah. Şükürler olsun ya. You did it. Yaparım oğlum tabii, sen ne sandın beni? Kolaydı kolay. Şimdi bunları 2'ye yükseltelim, biraz daha şey olsun ki bunlar zaten zor. Abi Chica'yı 1'de kalsın ya. Direkt vantilatörü kapat. Mouse'umuzu oraya götürmeyecekmişiz. Olay bu. Mouse'u oraya götürmeyecekmişiz. Zaten çok nadir çıkıyor yani genel olarak. Şu an yine bir şeyden kullanıyorum ha. Ha bu sefer de ses çıkartıyormuş. Hayır sal beni. Birader tık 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 tık. Hı, yallah. Yani mecbur bazı yerlerde bayağı şarj şey yiyecek ama şu anda bilerek açmayacağım ama Foxy. Biraz daha bekleyebilir. Adamsın sen.
Yar, me bird like, so I'll do ye a favor.
Sen biraz beklesene ya. Birazcık bekle. Ne kadar? Biraz daha bekle bekle bekle. Tamam şimdi. Aa Chica'yı unuttum. Ben Chica'nın hala tam olarak olayını bilmiyorum burada. Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim çünkü. Ya Foxy seninle daha fazla uğraşamam. Vantilatörü kullanacağım mecbur.
Yar, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
Adamsın sen, sakın jumpscare atma. Sakın jumpscare atma. Jumpscare ağzını kırarım. Ağzını burnunu kırarım. Gel artık. Heh. Heh git şimdi. Tamam kapat.
Oğlum 30 saniye dayanmam lazım şu an.
Yar, how may I be of service to ya?
Sakın jumpscare atma. Atma. Aa, kolay ya. Ah, new high score. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere diyecektim. Şunu da söylemiş olayım. Artık yayınlarımız YouTube'dan değil tamamen Twitch'e geçiyoruz. Çünkü tamamen Twitch'e geçer miyiz bilmiyorum ama Twitch'te tamamen Twitch odaklı olacağım. Yani YouTube'dan da yayın açarım ama Twitch'ten de açarım. Çünkü Twitch daha iyi bir platform. YouTube'un sağlayamadığı birçok şeyi sağlıyor. Onun dışında yine seri seri video atmak, yani haftalık videolar gelir büyük ihtimalle. Haftada bir. İnşallah bu arada onu da net demiyorum ama yayın daha çok olur büyük ihtimalle. Çünkü yayınlar daha kolay açması falan. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. İyi tatiller. Bir de